Gaziantep Valisi Davut Gül, yapımı Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu tarafından başlatılan, Mayıs ayında halkın hizmetine sunulması planlanan doksan bir bin metrekare alan üzerine inşa edilen Şehitkamil'deki en büyük ve nitelikli parkı yerinde inceledi. Vadi Park'ı gezen ve Başkan Fadıloğlu'ndan bilgi alan Vali Gül, Gaziantep'in bu tür yerlere ihtiyacı var. Şehitkamil Belediye Başkanımıza, başkan yardımcılarımıza ve tüm ekibine teşekkür ediyorum. Bir an önce bitmesini bekliyoruz dedi.
Şehitkamil Belediye'mizin yapımına başladığı İbrahimli ikideki parkı geziyoruz. Yaklaşık seksen bin metrekare. Nitelikli bir park. Özellikle yürüyüş alanlarının büyük olması, ağaçların nitelikli olması, öğretici olması çok önemli, heyecanlandırdı bizi. Bir an önce bitmesini bekliyoruz. Belediye Başkanımıza, Şehitkamil Belediye Başkanımıza, Başkan Yardımcımız Murat Bey'e, bütün ekibine teşekkür ediyorum. Gerçekten Gaziantep'in bu tür yerlere ihtiyacı var. Bu park bittiğinde Şehitkamil Belediye'miz kendi çıtasını bir basamak daha yukarı çıkartmış olacak. Tekrardan teşekkür ediyoruz.
Şehitkamil Belediyesi olarak özellikle üzerinde durduğumuz en önemli konu yaşanabilir kentler sıralamasında şehrimizi nasıl yukarıya alabiliriz? Bu da nitelikli yeşil alanlarla, sosyal alanlarla oluyor. İmar planı yapılırken bu noktada da baştan planlaması yapılırken düzgün yapıldığı için geniş alanlar, park alanları bırakıldı. Geçmiş dönemde cetvel artı dediğimiz köşelerde kalan bin metrelik, beş bin metrelik parkları artık biz yeni planlamalarda yapmıyoruz. Şu anda bu parkın asıl tamamı yüz yirmi bin metreye yakın. Ancak bu ilk etaptaki iki etaplamayla yapıyoruz. Bu iki kırk artı kırk seksen bin metrekarelik alan inşallah Mayıs ayı gibi milletimizin hizmetine sunulmuş olacak. Sayın Valimizin de bahsettiği gibi amacımız burada insanlarımızın rahat spor yapabileceği, çocuklarımızın bitkileri tanıyabileceği bir ortamı sunmak. Bu açıdan önemli görüyoruz. İnşallah imar planlarında bu şekilde geniş alanları artırdığımız müddetçe bize düşen de bunları nitelikli halde milletimize sunmak. Ben emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma başta Sayın Valimizin bize göstermiş olduğu önderlikten dolayı teşekkür ediyorum.
İki yaştan e,